Merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün bayağıdır bahsetmek istediğim aslında 1,5 yıldır neden video çekmediğim veya bir şey yapmadığımla ilgili bir küçük video çekmek istedim. Bayağıdır hem Instagram'da hem de YouTube'da çok aktif değildim. Hani aktif olabilecek bir durumum da yoktu aslında. En son yaklaşık 1-1,5 yıl önce bir video atmıştım. Hani bu üniversite eğitimiyle ilgili. Sırf yurt dışında da değil aslında, yurt içinde de. Ve bununla ilgili kaygılarımı, düşüncelerimi belirtmiştim. Daha sonra bana bayağı Instagram'dan ulaşan insanlar da oldu. Hani biz de aynı kaygıları taşıyoruz. Hani biz de senin gibi düşünüyoruz. Bizim de korkularımız var tarzında. Birçok insanla aynı kaygıları paylaştığımı bilmek aslında beni biraz daha güçlü hissettirdi. Daha iyi oldu. Bayağıdır, 1,5 yıldır belki benim hayatımdaki en zorlu dönemlerden biriydi. İlk önce ne okumak istediğime karar vermem gerekiyordu ve hani bu çünkü daha önceki okuma tarzımla üniversite hayatı devam edemezdi ve ben de zaten mutlu değildim. Aslında küçük bir depresyon dönemiydi ve bayağıdır aslında ben bu depresyonun içindeymişim ama insan içinde olduğu durumu tam olarak farkına varamıyor. Bu tip depresyon, ataklar, mental sorunlar genelde çok dile getirilmiyor. YouTube'da da çok dile getirilmiyor. Herkesin genelde pespembe bir dünyası oluyor. Ama maalesef öyle değil. Ben son 1,5 yılda ilk olarak büyük kararlar vermem gerektiğinin farkına vardım. Ve hani bunu kendime itiraf etmem de açıkçası bayağı zordu. Çünkü bir yıldır süregelen bir düzenim vardı ve hani teoride okuyor gibiydim ama okumak adına bir şey yapmıyordum. Kendimle mutlu değildim. Ne istediğimi tam olarak bilmiyordum. Hani hayatımızın belki de hiçbir döneminde tam olarak ne istediğimizi bilemeyeceğiz ama yine de ne istediğimi bilmekten çok uzaktaydım. Ve bir şeylerin değişmesi gerektiğinin çok farkındaydım ama o değişim süreci o kadar sancılı ki hala onun sancılarını yaşıyorum. Ve hani benim için de o bir yıl tamamen bu değişim süreciydi aslında. İlk olarak Almanya'da kalıp kalmama isteğimin sorguladım. Gerçekten burada yaşamak istiyor muyum? Yoksa hani bu herkesin kafasında olan o tamam şu an Türkiye'den kurtulayım, daha iyi bir hayatım olsun, daha çok para kazanayım şeyine mi kapılmıştım? Yoksa gerçekten yaşamak istediğim yer burası mıydı? Buna karar vermem gerekiyordu. Bu da gerçekten sancılı bir süreçti. Çünkü Türkiye'de işler iyice kötüye gitti. Parasal olarak bütün liranın değeri kayboldu. İyice ekonomik olarak bir çıkmaza girdik. Yani aslında çok büyük bir seçim şansım da kalmamıştı. Ama şunun da farkındayım. Ben 18 yaşımdan beri Almanya'dayım ve o kadar yıldır benim bütün arkadaşlarım, neredeyse çoğu ailem dediğim insan burada. Hani kendime burada yepyeni bir hayat kurdum. Sonuçta kendimizin farkına vardığımız yaşlar 18 ve ben kendim bildim bileli Almanya'da yaşıyorum.
Bu yüzden hani burası benim için artık bir yabancı ülke dışında gerçekten kendimi iyi hissettiğim bir yer. Buna karar verdikten sonra okulla ilgili ne yapacağımı düşünmem gerekti. Çünkü ben lisede iyi bir öğrenciydim, notlarım iyiydi. Herkes bana makine okumam gerektiği veya mühendislikle ilgili bir şey yapmam gerektiğini bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde kafama sokuyordu. Hani ben demiyorum ki insanlar beni zorladı. Hayır, ama çevremiz bizi gerçekten bilinçaltımızı çok baskılıyor. Hani bunu farkında olmadan iyi dilekleriyle yapıyorlar. Bunun bilincindeyim ama yine de biz çok farklı kararlara yönlendirilebiliyoruz. Bu benim istediğim bir şey değildi. Ben hayatımda hiçbir zaman teknik bir şey yapmak istemedim. Mühendislikle ilgili bir şey yapmak istemedim. Ama sadece notlarım iyi diye bunu yapmak zorundaymışım gibi oldu. Bunu değiştirdim. Şu anki üniversitemi bıraktım. Artık Aachen'da okumuyorum. Aachen'da makine mühendisi veya hiçbir şey okumuyorum ve bundan çok mutluyum. Avrupa'nın en iyi okullarından biri olabilir ama bu bana bir şey katmıyor. Hani beni mutlu eden şey önemli. Tek bir hayatımız var ve bunu daha fazla çarçur edemeyeceğimin farkına vardım. Daha çok beni Almanya'da belki de en çok kendime yakın hissettiğim şehir Köln'dü. Köln'e yerleşmeye karar verdim. Köln'e yerleştim. Şu anda bir böyle yarım dönem bir boşluk yaptım kendime. Okumuyorum şu an. Daha çok kendi hayatımı kurmaya çalışıyorum ama bir sonraki dönem Köln'de işletme okumaya başlayacağım. Bu arada işletme de Almanya'da daha farklı bir sistem oluyor. Hani işletme deyince Türkiye'deki işletme aklınıza gelmesin. Daha çok bir şirketin yönetimi hakkında daha çok bir şeyler öğreniyorsunuz Almanya'da ve bu daha çok ciddiye alınan bir meslek. Türkiye'deki gibi değil. O yüzden istediğim şey bu diye düşünüyorum. Yani istediğime en yakın şey bu. Ve Köln'de daha çok mutluyum ve Köln'e geldim. Bu işin teori kısmıydı. Yani hayatımda değiştirebileceğim şeylerin değişmesiydi. Ama beni en zorlayan kısım aslında mental kısmıydı. Çünkü mental olarak gerçekten bir ara aklımı mı kaçırıyorum diye düşündüm. Bunları böyle aslında açık açık insanların önüne sunmak bilmiyorum. Hem rahatlatıcı hem rahatsız edici. Şunun farkına varmak gerekiyor ki hepimiz hayatımızın belli bir döneminde mental sorunlar yaşıyoruz. Bu gayet hasta olmak gibi normal bir şey ama bunun farkına varamıyoruz. Çoğu zaman bunu bastırıyoruz. Belki yıllardır hafif bir depresyon içinde oluyoruz ve bunu bastırıyoruz. Sanırım bendeki durum buydu. Bayağı yıllardır aslında bir depresyon içindeydim. Bunu konuşmak istemiyordum. Bunun aslında üstüne gitmek istemiyordum. Çünkü eğer bunun üstüne gidersem bunu değiştirmem gerektiğinin farkındaydım. Bu yüzden bende bu olayın patlak vermesi tam her şeyi değiştireceğim sırada oldu. Her şeyi değiştirmeye karar verdim. Bunun için adım attığım zaman bende hafif ataklar başladı.
Dışarı çıkamama başladı. Yani çok garip bir duygu. Şu an bunu anlatmak gerçekten çok zor. Bunu yaşayan insanlar çok daha iyi anlar. Bu hani böyle eve kapanıp kendinizi kötü hissetmeniz değil. Artık psikolojik olarak öyle bir duruma geçiyorsunuz ki vücudunuz buna tepki veriyor. Yani vücudunuz hasta olarak buna tepki veriyor. Bu hastalık dediğim şey grip falan değil. Hani çok daha farklı bir durum. Mideniz bulanıyor, algınız değişiyor. Benim için çok zorlu bir 2-3 aydı. Hani gerçekten çok zorlu bir 2-3 aydı. Hani daha önce böyle bir şey yaşadım mı? Lise zamanında böyle bir şey yaşamıştım. Ama tekrardan 25 yaşında buna geri dönmek gerçekten zor yani. Şu an kelimelerle tam olarak ifade edemediğim bir şey. Benim için şu an bunları konuşmak da çok çok kolay değil. Zorlu bir dönemdi ve hala etkileri sürüyor. Kendimi şu an çok daha iyi hissediyorum ama gerçekten bu tarz ataklarla, depresyonla, mental sorunlarla yaşayan bir sürü insan var. Bu süreç bana şunu öğretti. Bazen iyi olmamak da normal. Hani bazen gerçekten kendinizi kötü hissetmeniz gerekiyor. Bazen gerçekten o duruma o tepkinin verilmesi gerekiyor. Bazen gerçekten kendinizi eve kapatmanız gerekiyor, ağlamanız gerekiyor, bağırıp çağırmanız gerekiyor ama bunu paylaşmanız da gerekiyor. Eğer ki paylaşmazsanız daha sonra çok daha kötü bir şekilde kendini ortaya çıkarıyor. Geri dönüşü gerçekten çok daha zor olabilecek, sizi mental raddeye getiriyor. Hani mental sağlık çok daha üzerinde irdelenmesi gereken bir konu ve hani hepimizin aslında farkında olmadan yaşadığımız bir süreç. Ben şu an çok üstünkörü anlattım aslında. Bu konuyla ilgili daha ayrıntılı bir kendine yaşadığımı anlatabilirim. Ama gerçekten zorlu bir süreçti benim için. Hala bu süreç devam ediyor. Şu an en azından daha kendi ayaklarım üzerindeyim. Kendi paramı kazanıyorum. Bir şekilde okulumu farklı bir raddeye taşıdım. Oradan devam edeceğim. Daha mutluyum. Ama bir şekilde bu süreç benim de mental olarak farklı bir boyuta taşıdı beni. Çünkü artık daha farklı hissediyorum. Daha çok şey sorguluyorum. Mutlu veya mutsuz diyemem. Daha farkındayım. Daha mutsuzum aslında. Yani daha farkındayım diyebilirim. Aslında bu da tam olarak doğru bir kelime mi burada emin değilim. Ama sadece söyleyebileceğim şu. Hepimiz hayatımızın belli dönemlerinde çok büyük zorluklar yaşıyoruz. Ama hepimizin aslında öyle ya da böyle belli bir yerde yardıma ihtiyacı var her insanın. Kendi başınıza her şeyi başarabileceğinizi düşünmeyin. Birinin gerçekten yardımına ihtiyacınız oluyor. Konuşmanız gerekiyor. Bu belki profesyonel bir yardım, belki bir arkadaşınız. Ama bazı durumların içinden gerçekten tek başınıza çıkamıyorsunuz. Biliyorum biraz karmaşık anlattım ama neredeydim, ne yaptım, neleri değiştirdim en azından şu an daha çok bilginiz olmuştur. Bu yüzden bir yıldır, 1,5 yıldır video atmıyorum. Instagram'da da çok bir şey yapmıyorum. Kendimi daha çok kapattım ve aslında yıllarca içinde olduğum depresyon sürecinden bir çıkış diye görüyorum bunu.
Profesyonel yardım da alıyorum, alacağım daha çok ve hani bunları konuşmak gerçekten kötü değil. Eğer ki yardıma ihtiyacınız varsa yardım alın. Eğer ki psikolojik olarak kendinizi iyi hissetmiyorsanız bunu söyleyin. Her zaman her şey yolundaymış gibi davranmak zorunda değiliz. Hiçbirimiz bunun zorunda değiliz. Hani sizi yanınızda bir kişi varsa onunla bunu paylaşın. Gerçekten hani paylaştıkça çok daha farklı noktalardan bakabiliyorsunuz olaya. Her şeyi tek başınıza göğüs germek zorunda değilsiniz ve ben belki de şu an onun farkına varıyorum. Daha çok yalnız olmadığımı hissetmem gerekiyormuş o dönem. Yine de yavaş yavaş bunu atlatmaya çalışıyorum. Neden tekrar video çekmek istedim? Çünkü hem bu dönemde yaşadıklarımı kayıt altına almak istiyorum. Hem de belki benim gibi hisseden, benim gibi düşünen, benim gibi boşluğa gerçekten düşen insanların da yalnız olmadıklarını bilmelerini istiyorum. Bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.